Herkese merhaba. Bugün evrende en çok sorulan soruya bir yanıt bulmaya çalışacağız. Peki ben şimdi ne yiyeceğim? Eğer Ramazan'da kilo aldığınızı düşünüyorsanız ve bundan sonra nasıl besleneceğiniz konusunda kafanızda soru işaretleri varsa aslında doğru yerdesiniz. Şimdi hazırsanız başlıyoruz. Arkadaş ortamında en çok konuşulan konu. Ben şimdi ne yiyeceğim? Ne yesem kilo veririm? Nasıl yersem aslında kilo almam. Herkes bunu merak ediyor. Bugün aslında bana soru yok, soru sorulmadı. Şöyle bir şey, ben kronometreyi başlatıyorum. 10 dakika içinde size ne yiyeceğinizi anlatacağım eğer siz de hazırsınız. Şimdi öncelikle şu soruya bir yanıt verelim. Ne yiyeceğimden ziyade her şeyi yeseniz kilo veremez misiniz? Bu soruyu sorsanız çok daha mantıklı. Biliyorsunuz şimdi Ramazan'dan çıktık ve özellikle kilo alanlar var ve kilo alanlar bu kiloları nasıl vereceklerini çok merak ediyor. Ne yapılıyor peki? Hemen YouTube'a giriliyor ve şu soru soruluyor. 10 günde 3 kilo nasıl verebilirim? Hatta ben biraz insaflı davrandım, daha kötüsü var. Haftada 4 kilo nasıl verebilirim? 3 günde 3 kilo verdim diyetleri. Hatta daha da fenası detokslar, detokslar. Yani kilo vermek isteyen herkesin en önce yapmak istediği şey bu işin kolayına kaçmak. Kolayı ne? Kendi vücudunu aç bırakmak. Peki bu gerçekten en kolayı mı? Yani aç kalmak insanlık için en kolay durum mu? Aslında hayır. Dayanamadığınız bir durumdan bahsediyoruz. Özellikle sıvı içecekler tükettiğiniz detokslarda ciddi anlamda vücut yoruluyor, sinirleniyorsunuz, agresifleşiyorsunuz, tahammülünüz kalmıyor ve gün içerisinde gerçekten o kadar çok yorulmuş oluyorsunuz ki elinize geçen tek şey kocaman bir mutsuzluk oluyor. 3 gün sonra tartıda ne gördüğünüzün bir önemi yok. Totalde aslında geçen süre zarfında kendinizi zihinsel olarak çok yıpratıyorsunuz. Peki bu sürdürülebilir bir şey mi? Yani hayatınızın geri kalan sürecinde sürekli sıvıyla beslenebilir misiniz? Ya da sürekli kendinizi aç bırakabilir misiniz? Bütün yiyeceklerden ve gıdalardan kendinizi mahrum bırakabilir misiniz? Elbette ki böyle bir şey mümkün değil. Bunu yapma şansınız yok. İnsansınız, zaaflarınız var, istekleriniz var, arzularınız var, canınızın çektiği yiyecekler var. Dolayısıyla bunları yediğiniz takdirde yeniden kilo almanız mümkün. Peki ne yapacaksınız? Nasıl vereceksiniz kiloyu? Peki hiç şu soruyu kendinize sordunuz mu? Her şeyi yersem, her şeyi yiyerek beslenirsem ben kilo verebilir miyim? Bu sorunun yanıtı kocaman bir evet. Evet, zamana yayılacak. Evet, belki bir ayda istediğiniz hedefe ulaşamayacaksınız. 10 gün sonra 5 kilo vermiş olmayacaksınız. Ama her şeyi yiyerek kilo verdiğiniz takdirde her şeyi yiyerek de kilo almayacaksınız. Denklem bu kadar basit. Şundan bahsediyorum. Ekmek özellikle bir grup beslenme tarzını benimseyenler için gluteni tamamıyla dışında bırakıyorum. Yani bir çölyak hastasını anlatmıyorum ben bu durumu. Benim gibi normal, hiçbir şekilde hiçbir rahatsızlığı olmayan sağlıklı bir birey ne yapacak sorusuna yanıt vermeye çalışıyorum. Benim bir gluten hassasiyetim yok. Ekmeği beslenmemden çıkartmak zorunda mıyım? Evet, araştırmalar gösterdi ki glutenin beynimiz için zararları var. Kabul mü? Kabul. Peki ben ne kadar ekmek tüketiyorum? Ya ben ne kadar makarna tüketiyorum? Ya da ben ne kadar bulgur tüketiyorum? Yani ben ne kadar gluten tüketiyorum? Öncelikle bu soruya bir yanıt vermem gerekiyor. Kendi beslenmemde baktığım takdirde ben o kadar da çılgınlar gibi ekmek tüketen, karbonhidrat tüketen bir insan değilim. Kahvaltıda olmazsa olmaz bir ekmek koşulum var. Yerine getirdiğim takdirde dünyada benden mutlusu, benden iyisi yok. O zaman benim gerçekten ekmeği beslenmemden çıkartmam gerekiyor mu?
Hayır. Çok basit. Diyelim ki şeker. Şekerli gıdalarla aranız nasıl? Çok mu şeker tüketirsiniz? Her gün bir çikolata mı yersiniz? Ya da her gün canınız baklava mı istiyor? O zaman bunu kontrol altına almanız en doğrusu. Dolayısıyla geneline bakacak olduğunuz takdirde bunu kontrol altına aldığınız durumda merak etmeyin. Hiçbir koşulda şeker sizin için de çok zararlı bir hale gelmeyecek. Faydalı demiyorum, çok zararlı diyorum. Bunu da beslenmenize katarak devam edebilirsiniz. Yani ben yarın diyete başlıyorum. Hatta şöyle diyenler olacaktır. Şu kapanma bir bitsin. 17 Mayıs itibariyle ben kesin diyetteyim. Ne yapacağım peki? O sabah kalkacağım, ekmek yemeyeceğim. Ne yapacağım? Ceviz, yumurta ve afilli böyle gıdalar, nedir onlar? Avokado vesaire falan gibi şeylerle diyete başlayacağım. Kime örnek alacağım? Hemen bir YouTube'a gireyim bakayım kim nasıl neymiş de kilo vermiş. Onun listesini uygulayayım. Ve sonra bunu yapmaya başlayacaksınız. Bu sizi mutlu edecek mi? Akşam eve geldiniz. Diyet listesinde diyelim ki sadece tavuklu bir salata var ama anneniz mükemmel bir yemek yapmış. Bunu yemeyecek misiniz? Kaç gün bunu yemeden durabilirsiniz? Ne kadar kendinizi yasaklayabilirsiniz? Buna dayanmak mümkün mü? Dolayısıyla bunları da yaptığınız takdirde veya yapmadığınızda sürekli bir ikileme düşeceksiniz. Ve beyniniz sürekli çalışmaya başlayacak. Size önemli bir tikten bahsedeceğim. Bu nokta oldukça önemli. Bunun altını çizelim. Eğer ki bir pasta gördüğünüz takdirde pastaya ilk bakışınızda pasta yemeyeceğim derseniz beyninizde sadece tek bir düşünce yansır. Pasta yemeyeceğim, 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 yemeyeceğim ve bir süre sonra sadece pastayı düşünmeye başlarsınız. Beyninizin bir köşesinden beyninizin her köşesine yayılmış bir pasta dilimi gelir ve bu sizi çok mutsuz eder. Ama şöyle deseydiniz, pastayı gördüğünüz anda olabilir, ucundan bakabilirim, 2 çatal, 3 çatal ya da çok incecik bir dilim yiyebilirim. Yediniz, bitti. Pasta artık sizin için bir tehlike olmaktan çıktı. Beyninizi meşgul eden bir düşünce olmaktan çıktı. Dolayısıyla ne oldu? Siz çok azıcık da olsa porsiyon kontrolüyle pasta yediniz ve pasta artık sizin için tehditkar, yasaklı bir besin değil. Artık aklınızın hiçbir ucunda yok. Bunları yaptığınız takdirde mutlu olabilirsiniz. Dolayısıyla eğer ki pazartesi günü, hemen bakıyorum 5 dakika olmuş. Eğer ki pazartesi günü ciddi anlamda bir diyete girmeyi düşünüyorsanız yapmanız gereken ilk şey bu süreçte yapmış olduğunuz hatalarınızı telafi edebilecek şekilde beslenmek. Bunun için de lütfen hemen elinize bir kağıt kalem alın ve bunları yazmaya başlayın. En çok yediğiniz gıdalar gün içerisinde neler? Önce birkaç gün kendinizi bir tartın. Bayram bunun için çok doğru olmayabilir ama ne kadar bayram için beslenebilirsiniz ki? Cumartesi pazar yazsanız yine sizin için yeterli. Yazın ekmek mi çok tüketiyorsunuz ya da ne kadar tüketiyorsunuz? Bisküviye karşı çok mu düşkünsünüz? Ya da siz gerçekten aşırı meyve mi tüketiyorsunuz? Şekerle aranız nasıl? Çok mu şeker tükettiniz? Tek tek bunları yazmaya başlayın. Asitli gıdalar olabilir. Bunlardan da tüketiyor olabilirsiniz. Bunları da yazın. Hiç hesapta olmayan şey, çok mu soda içiyorsunuz? Onu da yazın. Her şeyi yazın ve gün içerisindeki su tüketiminize de bir bakın bakalım ne kadar tüketiyorsunuz. Tüm bunlar ortaya çıktığında pazar akşamı bir kar zarar dengesi oluşturmaya çalışın. Ve eğer ki çok fazla tükettiğiniz gıdalar varsa bunları bir anda beslenmenizden çıkartmak yerine önce azaltın. Ne zamana kadar azaltın? Bana kalırsa Haziran ayına kadar, yani 2 hafta boyunca sadece azaltma usulü ilerleyin. Yani Eğer ki siz bir oturuşta 3-4 dilim ekmek yiyorsanız, yarım ekmek yemeden kalkmıyorsanız ya da siz bir ekmek yemeden doymuyorsanız önce onu yarım ekmeğe düşürün. Yarım ekmekten 3 dilim ekmeğe, 3 dilim ekmekten 1 dilim ekmeğe ve kademeli olarak bunu azalttıktan sonra bir süre sonra ekmeği de kontrol edebileceğinizi fark edeceksiniz. Aynı durum şekerli gıdalarınız için de geçerli. Diyelim ki siz her gün bir çikolata yiyorsunuz. Bu kez 2 günde bir çikolata yemeye başlayın. 3 günde bire çıkartın, haftada bire düşürün. Dolayısıyla bu süreçte kontrolü altına aldıktan sonra artık şeker de sizin için tehlikeli olmaktan çıkacak. Peki ne yapacaksınız? Pilava, makarnaya çok düşkünseniz. Elbette ki bilindik şeyler var. 4 kaşık makarna eşittir bir dilim ekmek vesaire gibi. Bunları kafanızı bulandırmayın. Ekmeği iptal edin, makarnayla beslenmeye devam edin. Bir süre sonra makarnayı azaltın ve bunun yerine yemeği koyun. Ve bitti. Yemeği arttırdınız, makarna gitti, ekmek azaldı. Hala mı doymuyorsunuz? Salata ne güne duruyor? Bu kez beslenmenize salatayı ekleyin. Salatanın yanında yoğurdu ekleyin. Hal böyle olunca ne olacak? Beslenmeniz daha da çeşitlenmiş olacak, mideniz daha çok doymuş olacak. Ama eğer ki siz pazartesi günü hemen beslenmenize salatayı koyarsanız, hemen beslenmenize yoğurdu koyarsanız, içinden şekeri atarsanız, ekmeği çıkartırsanız ataklarınızla nasıl mücadele edeceksiniz? Bu sizi mutsuz etmeyecek mi? Bu yüzden sizi mutsuz edebilecek hiçbir şey yapmamaya özen gösterin ve lütfen başkalarının diyet listelerinin esiri altında kalmayın. Hatta bazı diyetisyenler evet çok etkili diyetler paylaşıyorlar. Detoks gibi, beslenmenin iyice azaldığı, düştüğü gıdalar gibi ama maalesef bunlar başkalarının listeleri ve çok uzun süre sürdürülebilir şeyler değil ve bir süre sonra bunu sürdüremediğinizde çok mutsuz olabilirsiniz. Biliyorsunuz değil mi? Hepimizin son veremediği 3-4 kiloları var ve eğer ki aç kalarak o 3-4 kilolara düşersek ne yapacaksınız? Geri 3-4 kilonuz kaldığında ne yapacaksınız? Yani zaten kendinizi aç bırakarak oralara geldiniz. Vücuda ne diyeceksiniz? Onu nasıl kandıracaksınız? Ya da kilo vermesi için kendinizi nasıl ikna edeceksiniz? Bu kez farklı farklı şeyler, çözümler bulmaya çalışacaksınız. Ya da bu kez hiçbir şekilde verilemeyen 3-4 kilonuzla hayat boyu mücadele edeceksiniz ve bitmek bilmeyen bir döngünün içine gireceksiniz. O yüzden ne yapıyormuşuz? Kendimize hiçbir gıda yasaklamıyormuşuz. Peki ilk soruya tekrardan geliyorum. Peki ben şimdi ne yiyeceğim? Ben ne yiyerek kilo vereceğim? Cevap çok basit. Evrendeki her şeyi, sevdiğiniz her gıdayı sonuna kadar tüketeceksiniz. Daha az tüketeceksiniz, daha kontrollü tüketeceksiniz ama kendinize hiçbir şey yasaklamayacaksınız. Hazırsanız artık başlayabilirsiniz.